2001 yılında en düşük emekli maaşı asgari ücretin yaklaşık 1,5 katıydı. Bugün ise asgari ücretin yaklaşık yarısı, 0,6 katı. Bugün olması gereken emekli maaşı ise yaklaşık 35 bin lira. Biz Yeni Yol grubu olarak aylık bağlama oranlarında revizyon...
Sayın Esen, Sayın Esen, izin verir misiniz? Süreyi tutalım. Değerli milletvekilleri, sayın milletvekilleri, istirham ediyorum. Bakın bura kahkaha atılacak yer değildir. Bura kahvehane de değil. Özel sohbet yeri de değil. Kahkaha atan milletvekilimizi dışarıya davet ediyorum. Yani çok büyük bir saygısızlık bu. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Biz nerede duruyoruz? Piknikte değiliz. Genel kuruldayız. Hepimizin birbirine saygı duyması lazım. Defalarca uyarıyoruz. Ve kahkaha atan arkadaşımızı lütfen dışarıya çıksın. Genel kurula saygısını böylelikle ifade etmiş olur. Sayın Esen,